Selamlar millet. Yeni YouTube videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyordum. Eğlence modundayız. Keskin nişancı modunda. Kurmalı olsaydı daha iyi olurdu ama bilmiyorum, bir MK'layabiliriz milleti. İyi seyirler diliyorum. Videoya bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Evet, altımızda iki kişi var. Üstümüzde iki kişi var. Bizle beraber 5 kişi var.
Yok amına.
Kankam. Gel bakalım. Tamam. Bunun arkadaşı mıydı buradaki? Bunu çalmaya çalışıyordu. O yüzden aldım. Yoksa bitirmeyecektim.
Tamam tamam. İnandım inandım.
O anda mermi yok. Şuradan bir SLR'ı alabilir miyim kardeşim? Lütfen lütfen lütfen. Daha adam var çünkü burada. Burada daha adam var. Yakınlar. SKS. Oo. Allah'ım. Bir MK mı? Bir MK mı? Yeleğimiz yok ama olsun. Yeleğimiz yoktu ama olsundu. Yakınlardasın kardeşim.
Bu neymiş lan? Bu bot muymuş? Biz o zaman bütün inenleri öldürdük. Güzel abi. 7 kill var. O zaman biz inenleri aynen ilk başta öldürmüş bulunduk. Kader olarak öldürdük tabii hepsini. Hayırlısı olsun. Yani MK'da bulmazsın ya hemen. Değil mi? Birazcık zor olabilir de yani oyun. MK biraz şey bir silah. Gerçekten sıkıntılı bir silah. Dikey tutamak var lan. Hayırdır? Tamam. Gidelim de bir dürbün falan bulalım ya. Lazerle oynayacağız, baksana şuna. Alan nerede? Alan karşıya mı atacak ya? Military atacak galiba ya. Köprüden mi geçsek? Aman aman aman, kim geliyor? Kral geliyor. Kral Holo ile geliyor. Lazerle geliyor. O nasıl bir kral öyle? Bilmiyoruz. Ardına bakma yolcu. Eve mi girdi o? O bot değil bu arada. Koşanlar. Valla iyi ki de bot değilmiş ha. Bot olsa duramazdık yani. Harbiden. Biz de sandık ki oradan bir yerden bize attılar. Ver bir AWM. Bu da olur. Nereden attın kardeş?
Sefacığım, MK'nın üstüne öyle şey yaparsan MK olursun yani. Aa, üstte bir kask var abi. Oo, awm. awm. Çok iyi oldu bu, gerçekten mükemmel oldu ya. Unbelievable oldu. Şuradan hemen bir kitimizi dönelim abi. Üst seviye kaskımızı da alalım. Sadece AWM'ler bizi öldürebilsin. Oo. Aman aman, kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Abi biz mecbur buradan gideceğiz değil mi? Burada başka bir adam kalmamıştır. Biz mecburen buradan gideceğiz. Hadi bakayım. Acaba köprüyü tutan var mı? Köprüyü tutan varsa vay haline diyorum, başka da bir şey demiyorum. Köprüyü biz mi tutsak acaba diyeceğim de herkes karşıya geçmiştir ya. Ardına bakma yolcu, kader aldı da gitti seni benden, beni bir daha yorma yolcu. Öyle değil ama olsun. Evet, karşıya verdi. Biz de koşmak zorundayız. Bu oyuna bir birincilik yakışır ya. Şöyle alana gitmezlerse eğer birincilik yakışırdı ama alana gidiyorlar. Hadi çık artık. Arkadan yersek sıkıntı olacak. Aha, 6 kişi kaldı.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Titi 20 birini öldürdü. M24'ü var. Ejderhası var. Titi neredesin kardeşim? Adam beni yakın mesafeden kübüyle öldüremedi ya lan. What the fuck? Adamı fena vurdum ha. Gerçekten güzel vurdum. Adam bence oyunu silmiş, kapatmış olabilir yani. Şu anda siliyor muhtemelen. Siliyor olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Yalnız ödüm koptu bu arada. Bu kadar yakından beklemiyordum. Nereye veriyor la bu alanı? Gördüm birini. Şuradan mı geçecek o? Evleri aldılar. Son iki kişi abi onlar. Adamlar leblebi gibi öldü. Evleri almışlar. Buradan birini görüp düşürmem lazım. Şu enerjimizi fullleyelim. Gördüm abi. Adam da beni gördü muhtemelen de. Şekil şukulu yapıyor. Hadi bakayım kardeşim. Sen neredeydin? Sen neredeydin kardeş? Alana girdim ben. Evet. Hemen kiti basalım. Güzel vurdu arkadaş. Ama MK var. Tanıştıracağım şimdi seni. MK ile Titi kardeşim de tanıştı. Arkadaşlar güzel bir videoydu. Özellikle o yerde yatan pusan arkadaşı ne bileyim böyle altıma ettirdi beni gerçekten. Zorlandım biraz orada. Ama onun dışında kolaydı gerçekten. MK olunca tabii bir de AWM olunca çok kolay bir oyun oluyor. Videoya bir like atarsanız, kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada Facebook'ta her gün canlı yayınlarımız oluyor. Canlı yayınlara hepinizi bekliyoruz. Facebook'ta Fırat Doğan olarak aratabilirsiniz. İşte 13 kill 1457 hasar var. Fena bir oyun değildi. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.